Değerli kardeşlerim, İslam astronomisinin ana konularından birisi olan vakit hesaplama, yani kıble tespiti, namaz vakitleri ve rü'yeti hilal konuları elbette yeni meseleler değildir. Ancak çok önemli meselelerdir. Zira Müslüman varlığının en bariz ifadesi ve en temel ibadeti olan namazın vakitleri konusunda Müslüman ülkeler ve toplumlar arasında zaman zaman uygulama farklılıklarının olması pek çok açıdan tabii ki üzücüdür. Ümmetin vahdetine de ulema öncülük edecektir. Bu bağlamda Türkiye ve Malezya'ya Müslüman dünyanın iki büyük ülkesi olarak çok büyük görevler düşmektedir. Dolayısıyla Müslümanların ihtilaflı meselelerinin çözümüne öncülük etmek, ortak çalışmalar yapmak, ortak projeler üretmek, bilgi ve tecrübe paylaşımı ile hizmetlerimizi güçlendirmek durumundayız. Kıymetli ulema, muhterem kardeşlerim, bugün insanlığın çevresel sorunlardan salgın hastalıklara, iktisadi problemlerden siyasi krizlere kadar devasa meselelerle karşı karşıya olduğunu hepimiz müşahede ediyoruz. İslam toplumlarının çok ciddi sorunları olduğunu biliyoruz. Asya'nın, Afrika'nın, Avrupa'nın, Orta Doğu'nun, yani dünyanın doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine, her kıtanın ve bölgenin kendi özelinde önemli krizlerinin varlığının da farkındayız. İşte alemi İslam'ın ve insanlığın karşı karşıya kaldığı bütün bu sorunlar, dünyaya huzur getirecek yegane değer olan İslam'ı insanlara anlatacak, öğretecek ve dünyaya tanıtacak olan bizlere çok büyük görevler ve sorumluluklar yüklemektedir.
Müslümanlar her şeyden önce kendi aralarında dostluğu, dayanışmayı, muhabbeti ve işbirliğini güçlendirmelidir. Sorunların ortak çözümü için istişari metotlar ve stratejiler geliştirilmelidir. Aynı şekilde sosyal, siyasi, iktisadi ve akademik hayatın her alanında örnek ve başarılı çalışmalar, umut ve güven veren e, adımlar ortaya koymalıdır Müslümanlar. Bugün şöyle Müslümanların yaşadığı coğrafyalara baktığımız zaman ne büyük problemlerin, ne büyük sıkıntıların olduğunu görüyoruz. İşte hemen şurada burnumuzun dibinde Gazze'de bir soykırım yaşanıyor. Orada işgalci Siyonistlerin yaptıklarını hepimiz görüyoruz. İslam alemi iki milyar Müslümanın yaşadığı ülkeler, o ülkelerin idarecileri mutlaka bir araya gelip o büyük problemleri de bizim çözmemiz lazım. Yani bu vesileyle yeniden bütün dünya kamuoyuna, bütün insanlığa e, bu birliğin, beraberliğin, istişarenin, güçlerimizi birleştirmenin ne kadar önemli olduğunu bir kere daha hatırlatmış olayım. Değerli hocalarım, kıymetli ilim insanları, bu duygu ve düşüncelerle gerçekleştirdiğimiz bu toplantının istifadeye medar olmasını temenni ediyorum. Din İşleri Yüksek Kurulumuza teşekkür ediyorum. Özellikle ilmi heyetin değerli üyelerine, dost ve kardeş ülke Malezya'dan toplantıya iştirak eden kıymetli misafirlerimize teşekkür ediyorum. Cenab-ı Hak'tan bu birlikteliğimizin ve çalışmalarımızın ülkelerimiz, alemi İslam ve bütün insanlık için hayırlı sonuçlara vesile olmasını niyaz ediyorum. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.